Hadi gel aman kaçırmayalım şu arabayı. Kış!
Dur amcacığım, ben bineyim.
Hadi gir de burnum kurtulsun benim de. Çek oğlum çek, heykel olacağız biraz daha durursak.
Buyurun efendim.
Hicran Hanım'ı görecektim.
Üçüncü kat 503 numara.
Üçüncü kat 500.
Hoş geldiniz. Amcanızın odası hazır. Üçüncü kat 501 numara. Bu da arabanızın anahtarı. Şoförünüz bıraktı efendim.
Teşekkür ederim, yürü amca.
Hangisi odamız? Ay kış!
Ah, affedersiniz.
Affedeyim de gene yap, değil mi? Allah!
Amcacığım ayıp.
Aman! Sağ ol.
Buyurun. Oo, kim gelmiş? Benim güzel kızım gelmiş.
Hanımefendi neredeler?
Kayakta.
Tuvaleti getirdim, bir görseler.
Acelesi yok. O gelinceye kadar size bir içki ikram edeyim.
Zahmet etmeyin, karınızı çağırsanız iyi olacak.
Bırakın karımı şimdi. Fakat cidden şahane bir güzelliğiniz var sizin. Bu bakışlar insanı çılgına çevirebilir. Ben Paris'teyken...
Ay, müsaadenizle.
Ma parole d'honneur, bırakmam sizi. Ne olursunuz 5 dakika.
Ay, rica ederim, çekilin yolumdan.
Ne olur yalvarırım bir öpücük.
Ay.
Şu manzaraya bakın, cennet.
Eksik olsun. Burnum dondu. Oy.
Balkona gelin amca, nefis.
Bu havada ne işin var kedi gibi balkonlarda? Brrr.
Bırakın diyorum, bağırırım yoksa.
Seni hırçın kız seni. Bak yaramaza.
Utanmaz adam, ne zannettin sen beni? Hem nişanlım beni aşağıda bekliyor.
Şimdi ne yapacaksın bakalım? Paris'teki kızlar böyle hareket etmezler mi maptit Dur yoldan dur maptit, dur.
Bırak diyorum, öldürürüm seni!
Kolay gelsin.
Siz kimsiniz?
Küçük hanım nişanlımdır. Gecikince merak ettim de.
Ya tebrikler, tebrikler. Ben de nişanlınıza bir şeyler ikram etmek istedim.
Öyle mi? Ben de size bir şey ikram etmek isterim.
Rica ederim monşer. Vallahi çok güzel nişanlınız. Tebrik ederim, çok güzel, inanınız.
Gidelim şekerim.
Teşekkür ederim, siz olmasaydınız hırsımdan deli olacağım.
Üzülmeyin, unutun.
Çok teşekkür ederim, size iyi eğlenceler.
Gidiyor musunuz? Hemen mi?
Hemen, evden merak ederler.
Güle güle.
Teleferiğe kadar götürebilir misiniz beni?
İmkansız küçük hanım, akü şarj etmiyor.
Ya.
Affedersiniz. Hayrola, araba yok mu?
Evet, bozukmuş.
Ben götüreyim sizi.
Ah, zahmet olacak.
Rica ederim, 5 dakikalık yol.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun.